Bitti oğlum. Gittiler. Çok şükür bitti.
Artık burada kalacağız değil mi anne? Güvendeyiz artık, güvendeyiz. Vedat amca kovdu polisleri değil mi? Çünkü Vedat amca Memo'nun arkadaşı. Söz vermişti o Memo'ya.
Evet oğlum, evet.
Anne. Anne bakayım nasıl oldun? Ateşin var mı? Ha?
Yok ateşim.
Anne. Anneciğim bak ben ilk sana söyleyecektim. Ama Memo bu haldeyken, başımızda bela varken, bu insanların evine sığınmışken, omzunda onca yük varken ben yapamadım. Yapamadım ya, yapamadım. Bak ben Nusret Hanım'a da söyledim Kerem'i istemediğimi. Kovarsa da kovsun. Belki de böylesi daha hayırlı oldu. Hem sen bana demiyor muydun oluruna bırak diye? Bıraktım işte. Anne. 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 Anne nereye gidiyorsun? Lütfen kimseye bir şey söyleme lütfen.
Bu karşılaşma tesadüf demişsin. Niye bilmiyorum ama samimiyetine inandım. Neden yalan söyleyesin ki? Sen gururlu bir kızsın. Karadağ'da ne yaşandıysa Karadağ'da kaldı derken de samimi miydin Sevda?
Biz Karadağ'da sadece bir gün geçirdik. Sonra buluşmak için söz verdik birbirimize. Bu kadar.
Çok romantik. Peki ya sonra?
Buluşmadık bile. Ben gitmedim.
Gitmedin mi? Gidemedin mi? İkisinin arasında ciddi fark var.
Çok isteseydim giderdim.
Her şeyine inansam bile nedense Kerem'e karşı bir şey hissetmediğine inanmıyorum.
Benim ne hissettiğimin bir önemi yok Rana Hanım. Merak etmeyin. Nusret Hanım bizi kovar. Siz de eski yaşantınıza dönersiniz.
Ne yapıyorsun? Bırak şunu, ne yapıyorsun? Ver şunu bana.
Ver onu. Memon'u. Ver.
Artık benim oldu.
Hayır. Sevda aldı onu Memo'ya. Ver onu. Hayır.
Aa, kırıldı. Neyse Sevda sana yenisini alır.
Kötüsün sen. Çok kötüsün.
Asıl kötü kim biliyor musun? Sizsiniz. Annen, ablan, sen. Girdiği yerde yaşamı mahveden istilacılarsınız. Yakında defolup gideceksiniz.
Perihan Hanım'a görüşmek istemediğinizi söyledim. Ama konuşma konusunda ısrarcı. Birkaç dakikadır girişte bekliyor. Gitmiyor.
Peki, gelsin o zaman. Rana nasıl?
İyi, gayet iyi. Rana Hanım güçlüdür. Atlatır.
Veda vakti geldi çattı demek. Kendi arzunla buradan çekip gitmen yapılabilecek en olgunca davranış. Onuru olan her anne senin yaptığını yapardı. Aferin sana. Sakın aldığın avansı dert etme. Çocuğun okul masrafları vesaire hiç düşünme. Hayırsever insanlarız. Harçlık kabul et. Ha eğer dersen gittiğin yerde daha fazlasına ihtiyacın olur, zorlanırsın. Daha fazlasını da veririz. Şimdi gidebilirsin.
Ben kızımın sözüne güveniyorum.
Anlamadım.
Demem o ki benim kızım yalan konuşmaz. Yeğeninizi istemiyor. Eğer siz de yeğeninize güveniyorsanız biz burada kalıp çalışmaya devam etmek istiyoruz. Tabii sizin de müsaadeniz olursa.
Ben de seni gururlu bir insan sanmıştım. Ama görüyorum ki...
Ben bir anneyim. Çocuğumu düşünmek zorundayım. Mehmet'im mekan değişikliğini kaldıramaz. Okuluna da alıştı. Nüzhet Hanım, ben buraya istifa etmeye gelmedim. Ama siz kovarsanız o başka.
O zaman evinde beni de istemiyorsun. Ben de yokum.
Çık dışarı.
Anne, anne ne dedi, kovdu mu ha?
Ben işime dönüyorum. Sen de gerçek dünyaya dönsen iyi edersin.
Anne ne işi, kalın mı dedi, ne dedi?
Hizmetçilik işi kızım, hizmetçilik. Balık kokusu nasıl sindiyse üstümüze çamaşır suyu da öyle sinecek.
Anne yapma ne olursun bak, biz sığınacak başka bir yer buluruz lütfen.
Allah aşkına ne diyorsun Sevda, masal gibi konuşuyorsun. Bizim gidecek yerimiz yok.
Benimle evlenmeye hazır mısın?
Sen benden de deli çıktın.
Gelinliği kafama göre seçtim ama artık idare edersin.
Beğenmezsen evlenmem.
Artık kaçmak yok. Hiçbir yere kaçamazsın.
Heyecanlı mısınız Kerem Bey?
Bu kadar belli oluyor mu?
Daha güzel bir gelin görmedim.
Teşekkür ederim. Bakma öyle, ağlarım yoksa.
Sakın. Sonra güzeller güzeli deniz kızını ağlattım diye Deniz bana küser.
Bak istersen.
Efendim?
Babamızı kaybettik.
Baba. Baba.
Kerem. Kerem iyi misin? Ne olmuş babana?
Demek beyazlar giyip gelmiş.
Kolay kazanılan zaferler ucuz olur. Rana Hanım, ça me fait mal vraiment. Yani sizi böyle gördükçe çok canım acıyor, çok. Lütfen toplayın kendinizi. Ben annenize bir söz verdim. Siz asla üzülmeyeceksiniz. Ben buna izin vermem. Lütfen dağılmayın. O kız bu malikanenin gelini olmayacak. Şimdi lütfen merasime size yakışır bir şekilde katılın. Hedefi olmayan hiçbir gemiye rüzgar yardım edemez.
Çocukken canımız sıkıldığında ya da bir hata yaptığımızda biz de bu ormana gelirdik. Kerem'le ben.
Seninle Kerem'i konuşmak istemiyorum.
Seni konuşalım o zaman. Kerem'le aramızdaki bir günlük bir şey diyordun. Değil miymiş?
Değilmiş.
Ben ömürlük sanıyordum. Bir günde tuzla buz oldu her şey.
Nasip.
Nasip. Umarım sizin hikayeniz bizimkine benzemez. Kerem ailesinden, köklerinden vazgeçemez çünkü. Hele şimdi Vedat amca bizi terk etmişken... Merasim başlamak üzere. Mezarlığa gidecek, gitsem iyi olur. Sen gelmezsin diye tahmin ediyorum. Bu arada kolay kazanılan zaferler ucuzmuş. Yaz bir kenara.
Sen uyumadın mı hala? Hı?
Memo uyumazsa Sevda Memo'nun yanında kalır. O yüzden Memo uyumayacak.
Uyumuyorsan ben de seni gıdıklamaya başlarım o zaman. Hı?
<laughs> Tamam. Tamam uyuyacak Memo.
Memo, sen daha uyumadın mı oğlum? Hadi, hadi kalk bakalım. Dişlerini fırçala, yüzünü yıka.
Kerem?
Alo. Uyuyor muydun sen?
Yok yok. Uyumadım hala. İyi ki aradın.
Seni özledim.
Ben de seni özledim. Bir şey mi diyecektin?
Vallahi gerçek neyse ne. Artık kendi mutluluğuma odaklanmaya karar verdim. Ha bu arada isteme olayını da es geçeceğiz sanma. Yarın seni annenden isteyeceğim.
Acele etmemize gerek yok. Sen önce kafanı topla bir.
Hayır hayır, iyiyim ben. Yoksa sen mi vazgeçtin?
Hayır tabii ki, vazgeçer miyim hiç? Seni düşünüyorum sadece.
Ama bu hayatımıza kurmamıza engel değil sonuçta. Seni her şeyden çok istiyorum. Aa, bu ne? Birazdan arayayım ben seni. Arayacağım.
Kerem ne oldu? Bir şey mi oldu? Kerem?
Allah Allah.
Eğer bu mektubu okuyorsan ben artık hayatta değilim demektir. Üzülme sakın. İyi bir yerdeyim. Ölüm bir gün sevdiklerimize kavuşacağımız bir bekleme salonu gibi. Eskiler de burada hem sıkılmam. Söyleyeceğim şey kalbime öyle zor ki geveleyip duruyorum işte. Kerem, canım oğlum, belki bana kızacaksın. Bunca zaman nasıl susabildin deyip vicdansızlıkla suçlayacaksın. Haklısın, ne diyeyim. Oğlum, senin biyolojik baban ben değilim. Annense hayatta oğlum. Senin annen Nüzhet. Umarım bu yaptığım için beni bir gün affedebilirsin oğlum. Seni çok seven Vedat.
Kimsenin seni incitmesine izin veremem. Sen benim oğlumsun.
Ama halamla bağ kurmak için kendini zorlama, olur mu?
Kerem, o sana annelik yapan biri.
Ay Nazar teyzesi, nasıl da bildin oğlumun en sevdiği pantolonun bu olduğunu. Teşekkür ederiz.
Güzeldi.
Gel oğlum.
Anne, ben bir yukarıya bakayım, kahvaltı bitmiştir.
Ver bakalım biraz bir şeyler atıştırsam. Dur ben vereyim.
Koy ver şuraya.
Sultan neyin var senin? Ben sana bizim başımızda bela var demedim mi? Şimdi kapıya polis gelince böyle mi olduk?
Ben polis geldi diye mi kızıyorum sana Perihan?
Ya ne diye kızıyorsun?
Bilmezden gelme. Senin bu kız gidivermedi mi şu Montenegro'ya?
Gitti ne olmuş?
Kerem Beyler orada sevgili olmuşlar. Sevda gelince nişan dağılıverdi ya. Senin kız yüzündenmiş işte. Ya bilmezden geliyorum buraya niye geldiğinizi. Ya da senin kız seni de parmağında oynatıyor.
Bırak o elindekileri düşünme. Yürü Memo.
Oğlum, verandaya gelmen lazım.
Gene aynı meseleyi konuşacaksak ben söyleyeceğimi söyledim baba.
Daha önemli bir mesele var.
Anne. Anne bak düşündüğün gibi değil. Bak gerçekten günahımı alıyorsun. Lütfen bir dinler misin? Lütfen. Anne bir dinler misin? Anne.
Hadi oğlum. Hadi bakalım. Sen şimdi güzelce bir elini yüzünü yıka, tamam mı? Ben buradayım. Hadi bakalım. Haydi güzelim, hadi.
Anne. Anne bak bilmiyordum. Sana yemin ederim buranın Kerem'in evi olduğunu bilmiyordum.
Bilmiyorduysan öğrendin. Ben neci oluyorum burada? Niye söylemedin bana?
Ya ben sana söylemek istedim. Nişan günü dedim, gidelim buradan dedim. Sen olmaz, burada kalmak zorundayız dedin. Hatırla. Ben Memo için.
Ha ben suçlu oldum yani şimdi. Günlerdir annesini ayakta uyutan Sevda masum, Perihan suçlu öyle mi? Memo içinmiş.
Ben suçluyum. Tamam mı? Ben suçluyum. Ben bencilim, tamam mı? Onunla karşılaştığım için, nişan günü buradan gitmediğim için Allah beni kahretsin.
Seni arkadaş gibi büyüttüm. Bir gün olsun ahkam kesmedim. Sonuna kadar da güvendim. Sev, yaşa hayatı dedim. Bir tek şey istedim senden ya. Aramıza sırlar girmesin. Sırlar en derin yaraları açar dedim. Şimdi otur ağla. Hem bana, hem kardeşine, hem kendine ağla. Sonumuz geldi çünkü.
Ne demek adam dövmek, dövdürmek? Koskoca Sipahioğulları'nın damadı bir işçi parçasıyla muhatap olur mu? Buraya gelmeniz bizi çok küçük düşürücü.
Kesin bir karışıklık, yanlış anlaşılma olmuştur memur bey.
Biz tahkikatımızı yapmak zorundayız Vedat Bey.
Kimmiş beni şikayet eden şahıs?
Onu emniyette öğrenirsiniz. Buyurun şimdi şubeye. İfadenizi alalım Selim Bey.
Nasıl yani? Kocamı götürecek misiniz?
Evet.
Dosya ikmalen istenmiş savcılıktan. Biz birazdan gelir ifademizi veririz. Şeysi var. Memur beyleri geçirir misin? Buyurun lütfen.
Peki tamam.
Sağ olun.
Ben hazırlanayım.
Selim, bize bir açıklama yapmayacak mısın?
Aşk olsun ya. Ne bu böyle suçluymuşum gibi? Akşama kadar bağda, tesiste kaç tane adamla uğraşıyorum. İşlerini savsaklamasınlar diye eserim de gürlerim de.
Tamam, bir an önce hazırlanıp çıkalım. Halil'in de haberi var. O da geliyor.
Kocamı emniyete yalnız göndermek istemiyorum.
Hayırdır? Hapse gireceğim diye mi korktun? Kına yakarsınız ailecek işte. Otur oturduğun yerde hiçbir yere gelmiyorsun.
Bu malikanede herkes kafasına göre at koşturmaya başladı. Fevziye, konuş kocanla. Eğer sen konuşamayacaksan ben yapılması gerekeni çok iyi biliyorum. Vedat, sen de Kerem'le konuşacaksın. Gitmek istiyorsa kapı orada. Adını sanını ardında bırakıp istediği yere gidebilir.
Gerçekten buna razı mısın Nüzhet?
Merhaba müdür bey. Memurlarınız bugün bizi ziyarete geldiler. Ailecek çok üzüldük ve rahatsız olduk. Takdir edersiniz ki hanemize ilk defa polis geliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.